Herkese merhabalar. Başka bir LeetCode sorusuyla tekrar birlikteyiz bugün. Bugünkü sorunun ismi Day of the Year. Size verilen bir string içerisinde arkadaşlar, bir tarih gösteren bir string içerisinde, Gregorian takvimi içerisinde YYYYMMDD şeklinde bir formatlanmış bir string belirtilmiş burada. Bunu arkadaşlar, bu tarihin belirttiği içerisindeki günün yılın hangi günü, yılın kaçıncı günü olduğunu geriye döndürmeniz isteniyor. Örneğin 2019-01-09 şeklinde, yani 9 Ocak şeklinde bir tarih verildiğinde burada bize o yılın 2019 yılının 9. günü olduğu için geriye 9 döndürmemiz istenmiş. Veya Şubat'ın 10'u şeklinde bir bilgi verildiğinde 2019 yılının 41 şeklinde veya 2003 yılının 1 Mart'ı şeklinde verildiğinde 60 değerini geriye döndürmemiz istenmiş. Son örnekte de 2014'ün 1 Mart'ı olduğunda 61 değerini geriye döndürmemiz isteniyor bizden. Burada constraints'lere bakarsak arkadaşlar, her zaman 10 karakter uzunluğunda olacak. Çünkü bizim formatımız, string formatımız, bize verilen string formatı değişmediği belirtilmiş. Aralarındaki tire ile ayrılmış yıl, ay, gün şeklinde. Ve 1 Ocak 1900 ile 31 Aralık 2019 arasındaki tarihlerin verilebileceği belirtilmiş burada. Şimdi arkadaşlar burada bazı hesaplamalar string içerisinde en mantıken bazı hesaplamalar yapabilirsiniz. Örneğin yıl, ay, gün ve bilgilerini alıp hesaba katmanız gereken aslında yılın bir artık yıl olup olmadığı, öncelikle artık yıl formülünü kullanarak aslında öncelikle yılın bir artık yıl olup olmadığını, yani Şubat ayının 28 gün mü veya 29 gün mü olup olmadığını bulup daha sonra da ayın içerisindeki o aya kadar olan hangi günleri barındırıyorsa, her bir ay kaç adet gün barındırıyorsa onları hesaplayıp daha sonra da aslında gün değerini o da tarihe ekleyebilirsiniz. Fakat arkadaşlar burada dediğim gibi biraz hem programlama dili bazlı hem de farklı bir string'i elde etme kısmında aslında burada ben datetime yapısını, C# içerisindeki datetime yapısını kullanmasının daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu tarz string ayrımları, kısımları ve tabii yine arka tarafta datetime'da benim için bunları yapacaktır aynı olarak ama direkt açık açık bunları bu şekilde belirtip kullanmak biraz gereksiz gözüktü bana. Bu yüzden ben direkt datetime yapısını kullanıp bunun içerisinde daha sonra da day of year properties'ini kullanarak datetime içerisinde benim burada gelir kaçıncı gün, yılın kaçıncı günü olduğunu bulmak isteyeceğim. Datetime benim için hem artık yıl, artık saniye veya işte farklı şekilde olan domain spesifik kurallarının içerisindeki bütün işlemleri benim için yapıyor olacak. Bunun için arkadaşlar, ben burada verilen string'i bir datetime parse exact ile date YYYY MMDD ve invariant culture ile info invariant culture ile parse edip datetime benim için içerisindeki doğru date'i hesaplayacaktır bu şekilde kullandığımda. Return deyip dt nokta day of year properties'ini kullanarak aslında ben direkt olarak burada geriye bu bilgiyi döndürebiliyorum. Tabii bunun için arkadaşlar, culture info'yu kullandığım için burada using system globalization namespace'inde koduma eklemem gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, bu şekilde kullanmazsanız eğer öncelikle sizin hesaplamanız gereken birçok şey var aslında size verilen string içerisinde. Şöyle yapabilirsiniz eğer bu yolu kullanmamak isterseniz. Örneğin önce yılı hesaplamanız gerekir veya yılın aylarının barındırdığı gün sayısını bulmanız gerekiyor. Bu da tabii öncelikle o yılın artık yıl olup olmadığını hesaplamanız gerekiyor. Çünkü Şubat ayı artık yıllarda bildiğiniz gibi 29 gün barındırıyor. Diğer yıllarda 28 gün barındırıyor. Örneğin yılların, daha doğrusu ayların tuttuğu bu hesaplamayı yaptıktan sonra ayların tuttuğu gün sayısını bir integer dizi içerisinde bulup daha sonra da bizim buradaki ay değerini hesaplayıp o aya kadar olan bütün gün sayılarını toplayıp daha sonra da bizim stringimizin içerisindeki gün sayısını eklersek aslında bu stringin o yıl içerisinde belirttiği kaçıncı gün olduğu, yılın kaçıncı günü olduğu bilgisini geriye döndürebilirsiniz. Muhtemelen hani bu da bir yöntem ama dediğim gibi benim için datetime structure'ı bunun içerisinde C# içerisinde datetime structure'ı benim için hepsini yapıyor kendi içerisinde. İsterseniz burada datetime kullanabilirsiniz. İsterseniz herhangi bir görüşme sırasında bu string'i tire işaretine göre split edip aslında yıl, ay, gün değerlerini alıp dediğim gibi önce artık yıl olup olmamasını kontrol edip daha sonra da o aya kadar gelen, o aya kadar olan bütün ayların kaç adet gün barındırdığını toplayıp daha sonra da bu değere burada stringimizin içerisindeki gün değerini de ekleyerek aslında ulaşabiliriz. Peki bir run edelim kodumuzu burada. Yanlış yazmışım. Invariant olacaktı. Tekrar bir run edelim. Evet, kodum başarılı şekilde run oldu. Artık kodumu submit edebilirim ben de. Evet, runtime'ı hiç fena değil. Runtime'ı 92 milisaniye ve tüm C# submission'ının %48'inden daha hızlı bir şekilde çalışmış oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, burada zaten details ile gidip diğer çözümlerine de bakarsanız muhtemelen buradaki string manipülasyonu yapıp işte tire ile edip yıl, ay, gün değerlerini hesaplayarak az önce bahsettiğimiz kurallı uygulama konusunda da çözüm yapabilirsiniz. Şey olarak performans olarak çok fazla bir fark yaratacağını düşünmüyorum bu konuda. Ama yine diğer çözümleri de deneyebilirsiniz dediğim gibi. Peki arkadaşlar, benim bu soruyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki LeetCode sorusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.